Arkadaşlar, bugün sizlerle çantamda ne var videosu çekmek istiyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak ben çantamı pazardan aldım. 1 euro demek istiyorum. Böyle bir çanta. 1, 2, 3 gözü var arkadaşlar. Böyle bir çanta. Burası hiçbir şey koymuyorsunuz arkadaşlar. Sadece öylesine süs olaraktan şöyle göstereyim. Bugün kamera biraz dik çünkü zarış doluyor. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak çantam böyle bir gözü var çantamın. İşte böyle bir gözü var. İşte buralarda da şeyler var gördüğünüz gibi. İlk olarak size gösterdiğim gözden başlamak istiyorum. Bir tane böyle tel taka var. Böyle tokalar var. Sadece bir toka var. Böyle içi. Bunun çıt çıtları var. Bunun içine çok büyük şeyler koyamıyorum. Küçük şeyler koydum. İkinci göze geçelim şöyle. İkinci gözde isterseniz bunları ikisini çıkarıp bunu takalım. Böyle taşıyabilirsiniz onu. Ayna. Şöyle göstereyim. Ben tabletten çekiyorum arkadaşlar. Ben videolara bakıyorum. Hiçbirinde kameraları göstermiyorlar. Neden bilmiyorum. Gördüğünüz gibi tabletim. Ben tabletimden çekiyorum arkadaşlar. Bir tane de el şeyi böyle el. Mesela benim ellerim doldurmadan kirlenmiş ve tuvalet çok, bundan sıktığım zaman ellerim yapış yapış olmayacak, bu temizlenecek. Daha çok pis. Böyle. Aynamı çıkarttım. Bir EOS var. EOS'lar bayağı pahalı. Ben almadım bunu. Yılbaşında kuzenim almıştı Fatoş. Ben de ona bir şey verdim. O da kendisi aldı. Şöyle bilmeyenler için.
Böyle. Çok da güzel kapağı. Aslında burası çıkabiliyor. En yakın zamanda bir EOS videosu çekeceğim size arkadaşlar. Bu göz bitti şöyle. Sadece kusura bakmayın, EOS düştü çantamda. Sadece EOS'u kalmıştır. Şimdi geçelim bu bölüme. Şuradaki bölüme. İçinden cüzdanım çıkıyor. Ben bunu çok geçen seferden almıştım ve bunu kullanmadım. Dedim ki açar.